Play to Earn Ribella kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Space Crypto oyunu dün akşam altıda start verdi. E, oyunumuzda oyunumuz başladığında bir değişiklik oldu. E, normalde biz planlarımızı bir Genesis Box'ı on S P G token'ı alacağımızı biliyorduk. Yani bize öyle söylenmişti. Ama ilginç bir şekilde oyun açıldığında bir Genesis Box'ın fiyatının iki buçuk S P G olarak ayarlandığını gördük. O yüzden biraz planlarımız değişti. Ee, ben kırk beş gemilik iki hesap açtım. Şimdi size oyuna şu an giriş yapmak isteyen arkadaşlar için güncel S P G fiyatını göstereyim. Şu an bir dolar seksen bir sent S P G fiyatı. Ee, oyundan kazandığımız S P E ise üç dolar otuz sent. E, şu an S P E'nin bu kadar yüksek olduğuna, e, aldanmayın arkadaşlar. Çünkü arzı sınırsız olan bir token S P E. Şu an hiçbir türlü, e, para çekimi yapamadığımız için içeriden S P E sürekli artışta. S P E'nin artmasının nedeni ise, e, çoğu kullanıcının, çoğu oyuncunun oyun içinde base satın alması. E, birazdan sizlere base'ler ne işe yarıyor, oyunda hangi stratejiyle ilerlememiz gerek onlardan bahsedeceğim. E, biraz hastayım, sesim biraz kötü, kusura bakmayın şimdiden. E, öncelikle oyunun ilk ekranına girdiğimizde burada Genesis Box bölümümüz var. Buradaki Genesis Box bölümünden kutuları alıp içinde nadirliğine göre, şurada nadirlik oranlarını da size göstereyim. Common seksen iki, nadir yüzde on, süper nadir yüzde altı, destansı yüzde bir kırk, efsanevi sıfır elli beş, mitikte sıfır nokta sıfır beş ihtimalle çıkaracağız. Ee, benim bildiğim kadarıyla maksimum kırk beş gemi sınırımız var bir hesapta. Yani aslında istediğimiz kadar açabiliyoruz bir hesaba gemi ama, e, kırk beş tanesinin enerjisi yenileniyor. Enerji dediğim mermi bu arada. İkisi aynı şey. Enerji olarak düşünürseniz daha mantıklı bir şekilde kafanızda kalır. Oyun ekranına girdiniz. E, PancakeSwap bölümünden S P G tokenları satın alıp kutu açılımını gerçekleştirdiniz arkadaşlar. Belirli nadirliklerine göre gemiler elinize geldi. Şunu çok fazla soran arkadaşlar var. E, otuzar otuzar iki hesap mı açayım? on beş on beş mi açayım? Yoksa kırk beş tane tek hesapta mı açayım? Hangisi daha mantıklı? Kesinlikle arkadaşlar kırk beş tane gemiyi tek hesapta açmak daha mantıklı. Neden diye soracaksınız. E, oyunun birazdan oynanışını da göstereceğim.
Oyunumuzda boss sistemi var. Şimdi ilk başta boss bir ile oyuna başladık. Gemilerimizi yolladık. Boss biri kestik. İlk on beş gemi atıyorum. Boss ona kadar gitti. Sonraki on beş gemimizi koyduk. Boss on beşe kadar gitti. Sonraki on beş gemimizi koyduk. Boss yirmiye kadar atıyorum ulaşabildik toplam gemi kapasite gücümüzle. Ee, boss seviyesi atladıkça verdiği ödül çok fazla arttığı için bir hesapta maksimal gemiye ulaşmak en mantıklısı. Çünkü siz üç hesapta atıyorum boss ona kadar gideceksiniz. Aldığınız ödül düşük olacak ama bir hesapta boss yirmiyi kestiğinizde ödüllerin çok farklı olduğunu, çok fazla arttığını birazdan oyun içinde göreceksiniz. O yüzden hesapları bölmek yerine açacağınız gemileri tek hesapta açmak en mantıklı karar şu an. Ee, ben öyle düşündüm. İki tane, e, kırk beşerlik iki hesap oluşturdum. E, gelin bana çıkan gemilere bakalım. İlk hesabımda iki tane Epic var, üç tane Super Rare var, üç tane Rare var. Yani yine o ortalama diyebiliriz. Epic'ler yüzde bir olduğu için, e, iki Epic bir Legendary'den daha güçlü konumda şu an. iki Super Rare'da bir Epic'ten güçlü. E, diğer hesabımdaysa yine iki tane Epic açtık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de Rare açtık. Yani ortalama, ortalamanın altında diyebiliriz bir tık. Çünkü kırk beş tane gemi açtık. Ya ben biraz şanslı olduğum için daha iyi bekliyordum kendimden. E, oyunun şu an bir R O I'sini hesaplayamayız arkadaşlar. E, onu hesaplamak, yani onu söylemek bir yalan söylemekle aynı şey olmuş olur. Çünkü S P E token şu an çok fazla pumplu durumda. Neden pumplu olduğunu da base satışından, e, olduğunu söylemiştim. Ve S P E tokenları şu an kazandığımız tokenları claimleyemiyoruz. Minimum withdraw'ın yirmi olacağı söylenmişti white paper'da, kırk olarak değiştirilmiş. E, minimum withdraw time on dört gün. Yani şu an kasmaya başladığımızdan on dört gün sonra tokenlarımızı çekebileceğiz. E, on dört gün sonra düşüş de olabilir. Hala stabil de devam edebilir. Ama illaki arzı sınırsız tokenlar belli bir müddet sonra düşecektir. E, şu an girip girmemek tamamen size kalmış. Ben dediğim gibi iki hesapla girdim. E, giriş ücreti de çok fazla değil. Token, e, bayağı dün düşmüştü. Yakalayan arkadaşlar varsa S P G token bayağı düşmüştü. Ama şu an, e, yükseleceğini düşünüyorum ben. Devam edeceğini düşünüyorum yükselişinin. E, dediğim gibi girmek isteyen arkadaşlar Genesis Box satın alıyor. Unutmayın arkadaşlar, kırk beş gemiye kadar enerjileri yenileniyor, mermileri yenileniyor. E, Bir hesapta kırk beş tane açın, hesaplara bölmeyin gemilerinizi. Çünkü daha yüksek ödüller alacaksınız. Ve ileride füzyon olayı geldiğinde, şu an bak, bakın burada görülüyor füzyon olayı. E, iki common'ı birleştirip, iki common geminizi birleştirip bir rare'a, iki rare'ı birleştirip super rare şeklinde gemilerimizi yükselteceğiz. Her gemimizin iki yüz kullanım hakkı var. Yani iki yüz kere dört bin iki yüz mermisini attığında, atıyorum işte bazısının iki bin beş yüz. Yani full enerjisini iki yüz kere kullandığında gemimizi tamir ettirmemiz gerekecek. E, o tamir ücreti de S P E olacak. E, şu anlık belli değil kaç S P E olacağı. E, bu da oyunun token yakmak için çok güzel bir sistemi. E, oyunumuzda mermimiz var demiştik dört bin iki yüz. Dakikada on sekiz mermi yeniliyor uzay gemilerimiz. E, buradan hesaplayabilirsiniz kaç dakika sonra, kaç saat sonra online olmanızı. E, bin mermili oluyor genelde common'lar. Yani saatte bir common'ların enerjisi yenileniyor. Common'larınızı oynayabiliyorsunuz. Oyunumuzda base sistemi var. E, base'inizde mermi dolum hızınızı arttırıyor. Yani mesela bu bütün gemileriniz için geçerli değil. Bu base'i satın aldıktan sonra tek geminize bağlayabiliyorsunuz. Legendary, Mythic olanlar için worth olduğunu düşünüyorum. Yani Legendary ya da Mythic geminiz varsa, çünkü onların mermi haznesi çok yüksek. Onlara bunu bağlayabilirsiniz base'inizi. Her base'i satın aldığınızda ki sonraki base'in kilidi açılıyor. Birden, e, diğer son limitli olanı satın alamıyorsunuz. Arkadaşlar bunu unutmayın. Buradan, e, reload speed'ini arttırabiliyorsunuz. Bunun matematiğini kendiniz açıp yapabilirsiniz. E, hangileri için worth, hangileri için değil. Ama şu an kesinlikle değil diye düşünüyorum ben. Çünkü S P E fiyatı çok pumplı. E, kendi cebinizden vermeniz gerekecek. Oyun içi cüzdandaki S P E'lerinizle buradan satın alamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi geçelim oyunun oynanış bölümüne. Oynanışta nasıl bir taktik izlemeliyiz? Hangisi daha mantıklı? Oyunda, e, minimum mermili gemilerinizle başlamak en worth olanı. Çünkü, e, oyunda bir bosslarda bir zamanlayıcı var. Atıyorum ilk boss'u beş dakika içinde öldüremezseniz o boss'u, e, yenememiş sayılıyorsunuz ve boss birden tekrardan savaşmaya başlıyorsunuz. Boss birden tekrardan başlıyorsunuz. O yüzden düşük, en güçsüz gemilerinizle ilk baştan başlayacaksınız ki, e, çünkü düşük seviyedeki bossları direktman öldürüyorsunuz. E, ama düşük seviyeli gemilerinizle ileriki bosslarda can değeri çok yüksek olduğu için bossların, atıyorum boss yirminin, şey boss on dördün sanırsam iki yüz elli bin canı var. E, iki yüz elli bin damage'i on beş na-, common nadirliğindeki gemiyle vuramayacağımız için En düşük nadirli gemilerimizi ilk bosslarda kullanıyoruz. Gidebildiği yere kadar. Sonrasında güçlü gemilerimizi giriyoruz. En yüksek kazanç bu şekilde kazanılıyor. Bir de oyunda slot mantığı vardı. White Paper'da anlatmıştım e, ilk videomda. E, bir ödül kazanıyoruz. Boss'ların derecesine göre değişiyor. Mesela Boss birde sıfır bir veriyorken Boss on beşte bir S P E ödül veriyor. Ha, o yüzden tek hesapta fazla gemi açmak mantıklı. E, belli oranlarla bir rulet çeviriyoruz. Rulet değil, slot çeviriyoruz. Slot'tan da, e, bir şans alıyoruz. Yani çarpı bir, çarpı beş ve çarpı yüz var düşük bir ihtimal. Yani Boss on beşi kestiniz, bir S P ödül aldınız ve şansınıza yüz X çıktı. Direkt olarak üç yüz on beş dolarlık bir S P almış oluyorsunuz şu anki kurla. E, şanslı arkadaşlar güzel paralar kazanacaktır oradan. Evet arkadaşlar, diğer göstereceğim bölümse mesela Boss dokuza kadar geldi benim on beş common'larım. E, Boss dokuza kadar geldi ve enerjileri bitti. Direkt olarak diğer boss'a devam etmem için şey yapmam gerekiyor. Şuradaki roket simgesine tıklıyorsunuz. Direkt olarak bu alan açılıyor. Bu alandan diğer gemilerinizi ekliyorsunuz. Ama size dediğim o beş dakikalık savaş süresi, e, devam ediyor. Yani şu an mesela üç dakika kaldı. Ekleyip savaşa göndermem gerekiyor. Eğer üç dakika içinde öldüremezsem Boss dokuzu, e, Boss birden başlayacağım. Büyük ihtimalle öldürürüz diye düşünüyorum. E, mesela buradaki gemilerimin de enerjisi çok azalmış. Hemen rokete tıklıyoruz. E, ve şeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. E, bosslarınız, şey bosslarınız diyorum. Uzay gemileriniz şu sağ taraftaki alanda kaldığı sürece enerjileri yenilenmiyor. Ee, çıkarken, şey yaparken kesinlikle sağ tarafta gemilerinizi unutmayın. Gemilerinizi fight bölümünden çıkarıyorsunuz. Şu alanda durduğu süre zarfında gemileriniz, gemilerinizin enerjisi yenileniyor. Bunu unutmayın. Bunun da iki dakika otuz beş saniyesi kalmış. Şuna bir tane rare koyalım da. Ee, biraz yardımcı olsun. Öldüremeyebilir. Ee, buradan ekliyoruz. Fight boss diyoruz. Kalan süre zarfında gördüğünüz gibi devam ediyor. Bu şekilde. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim.